İşte Cansu Gelin'in 18 çeşit ikramdan oluşan pembe konseptli sunum masası. Yoğurtlu ve havuçlu erişte salatası, incecik dilimlenmiş limonlar eşliğinde yaprak sarması, bulgur, salça ve sebzelerin nefis uyumu kısır, Hatay mutfağından biberli ekmek, mor sultan mezesi, Trakya yöresinin meşhur böreği dızmana, kedi ve kalp formunda sevimli kurabiyeler, çilekli puding, gül şeklindeki krema süslemesiyle pembe cupcake ve gelin evi pastası masadaki ikramlardan bazıları.
Evet gelinler, hoş geldiniz öncelikle. Kıyafetimin nedenini anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Pembe konseptli masama hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Teşekkür ederiz.
Pembe konsept yapmışsın. Okey, hepsi çok güzel. Hani uyum olarak güzel ama ben bunun ne olduğunu anlayamadım. Sunum tabağım ne?
Size özel midye şeklinde böyle tabaklar koymak istedim açıkçası. Ama tercih ederseniz tabii ki yemek takımım var. Yemek takımım olmadığından değil.
Ya ben bunu beğenmedim. Bir de şunu söyleyeceğim. Tamam, bunu da
Peki pembe konsepti ya nasıl bir şey olabilirdi İpekçim?
daha pembe konseptli, yani illa hepsinin pembe olacak diye bir şey yok. Yanları pembe olabilirdi. Güzel pasta tabakları var.
Mesela çok pembe olacaksa bu pembe değil. Eğer uydurmak için bunu sade tutmak istediysen bu çok özensiz.
Evet. Mesela beyaz tabak olurdu. Yanlarında pembe ya da pembe desenleri olabilirdi. Yani daha değişik bir şey
Final günü olduğu için
Ya ben...
olabilirdi yani.
daha şık bir masa olabilirdi bence.
Tabii canım ya, finalde
Bir de ben
Ya daha...
böyle daha dolu dolu olması
Kızlar daha ne
bir şey söylüyorum.
gerekiyordu.
olsun ya? Kaç çeşit yemek var? Artı nasıl şıklık istiyorsunuz?
Kaç çeşit yemeğin var?
18 çeşit yemek var.
Sence dolu dolu mu?
Yani
Yani final gününde dolu dolu mu sence?
Narincim herkes senin gibi şov yapmak istemedi.
Ben daha yorumu bitirmedim ama.
Ben şov yapmak istemedim.
Ben yorumu daha bitirmedim ama ben
Ben hep bana şov yaptınız, şov yaptınız. Ne şov? Evime geldiniz, tabii ki de sizi şovla karşılayacağım yani.
Ben içimden kaç tane çeşit yapmak istiyorsam o kadar çeşitli yaptım. Ve yemekleri yarıştırmıyoruz ve burada 50 çeşit yapsaydım yiyebilecek miydin Narincim?
Ama hazırlamış olduğun sunumdan ben sana puan veriyorum ya, istersen 100 çeşit yap, istersen 10.000 çeşit yap. Ben burada sana sunumuna göre veriyorum ve bugün final masasındayız.
Tamam, final masasına layık bir masa olduğunu düşünüyorum ben de.
Sen öyle düşünüyorsun, ben öyle görmüyorum.
Yani ben ne kolaya kaçtım, ne 5 çayı masası oldu.
Hayır, kesinlikle.
Gerçekten zor bir masa ve gerçekten her şeyi uydurmaya çalıştım.
Hayır, hayır.
yani kaç çeşit kurabiye var? Neyi zor, ben çok anlayamadım yani.
O kurabiyeleri sen yapabilecek miydin acaba?
Yaparım, niye yapmayayım? Kurabiye yani bir saatlik iş yani bence.
Bir saatlik hiç iş değil. Orada emek var, orada yazılar var, orada şekiller var.
Hepimizde emek var.
Aynen, emek için bir şey diyemezsin.
Gerçekten emek var bu
Tamam,
Herkesin...
masada yani.
hepimizde emek vardı.
Şey yapamazsın sen bunu.
Ben de emek gösterdim.
Sen dedin ki bize...
Tamam, hangisini sen yaptın peki?
Öncelikle kızlar ben şu pudingi sizler için yaptım.
Tatlı olarak bize puding mi yaptın peki?
Evet, önde milkshake'imiz var. Cheesecake yaptım tatlı olarak bu arada Beyza'cığım. Ön tarafta o da. Cupcake'ler yaptım. Tatlılar benden yani genel olarak.
Pastayı kim yaptı peki?
Pastayı sevgili Eltim yaptı.
Şunu uzatır mısın? Tatlı olarak bize puding mi yaptın?
Puding bence herkesin sevebileceği bir tatlı olduğunu düşünüyorum.
Ben genelde çocuklarıma yapıyorum bunu.
Sade, şık.
Yani bence sen 4 günde bizi az çok tanıdın. En çok ayırt eden...
Kızlar, çok hanımlar, çok özür dilerim.
Ben hemen şunu tamamlayayım.
Bir şey soracağım, devam edin. Şekeri atmam için yok mu?
Yok.
Tamam, devam edebilirsiniz.
Tamam. Şöyle bir şey, 4 günden beri bizi gerçekten tanıdığını düşünüyorum.
Evet.
Hiçbirimizde ayırt ettiğimiz şunu yemem, bunu yemem diye çok fazla çeşidimiz yok. En çok bunu sen ayırt ettin.
Evet, kesinlikle.
Ona göre zaten bir hazırlığın olması gerekiyordu Cansu.
Evet.
Zaten ona göre bir hazırlık yaptım.
Puding hani dedin ya siz çok seversiniz diye düşündüm. Evet, hepimiz zaten seviyoruz ama bu bir tık yani senin ağır misafirlerine göre basit kalmış gibi.
Evet. Açıkçası Narincim, ben gerçekten bu sofra için çok emek harcadım. Belki siz emek harcamamış gibi gözüküyor olabilirim ama
Hepimiz emek harcıyoruz.
Yok hayır, gerçekten emek var ama
gerçekten ve
Emeğe saygı, o ayrı bir şey.
tabii ki de.
kesinlikle farklı çeşitler olduğunu düşünüyorum. Atıyorum sırf balıktan gitmedim mesela, örnek gösterirsem.
Farklı bir çeşit düşünüyorum dedin. Sırf balıktan gitmedim diyorsun, öyle mi?
Evet.
Aslında çok farklı bir şey de ben göremiyorum yani.
Yani farklılık bu hafta bir tek ben yarattım masada.
Nasıl göremiyorsun canım? Sen gözlerini böyle biraz fazla aç da görersin de.
Hayır bak Narin'in güne bakarken Narin'in gününde de mesela şey yaparken.
Hanımlar, farklılık derseniz bu hafta farklılığı bir tek ben yarattım masamda. Bak kendi ağzımla söyledim. Bu arada teşekkür ederim.
Rica ederim.
Farkındalığımı ortaya koydun deyip yorum yapabilir miyim izniniz olursa?
Bir de başlayabilirsin, evet.
Şimdi öncelikle şeker diyorum. Ben bu şekeri neyle alacağım?
Hanımlar şöyle ki onun maşası vardı, cam şeklindeydi ve kırıldı. O yüzden bu şekilde koymak zorunda kaldım.
Ben 2 gündür çay şeker seçmeye efsane alıştım program sayesinde.
Yani bu da biz özel misafirlerin olduğumuz için ve final masası olduğu için ben olmasını tercih ederdim diyor.
Evet, haklısınız bu.
Suplaya geçiş yapıyorum. Evet, asıl piknik masası budur Narincim. Göstereyim size piknik masasını. Bakın, tam bir piknik masası. Dolmamız var, pembe pembe suplamız var, peçetemiz pembe. Gördünüz mü piknik masasını?
Hayatım sen daha önce böyle bir piknik masası gördün mü?
Piknik masasını gördünüz mü? Tabii gördüm. Aa,
Pembe.
Nerede gördün?
böyle bu şekilde gördüm zaten piknik masası.
Nerede gördün
Kendim de renkli renkli piknik masası tercih ediyorum.
Dilara'cığım?
Gördünüz mü, görmediniz mi? Şimdi hakkımı yediğinizi düşünüyor musunuz sunumumda? Supla tercih ettim ama ben bu şekilde tercih etmedim. Küçümsediğim için demiyorum. Yanlış anlama.
O ya, oh, oh yani.
Bu supla da değil. Ben anlayamadım.
Kılıf yani karton parçası gibi bir şey mi o?
Kılıf mı?
Şöyle hanımlar, onlar benim evimde daha önceden vardı çeyiz olarak.
Bakabilir miyim?
Sonrasında kılıfları da takılabiliyor. Her kılıf oluyor.
Çeyiz olarak yani şöyle mi? Çeyiz olarak bu normalde aslında sade kullanılıyordu.
Evet.
Sen bunları istediğin tarzda kılıflar geçirebiliyorsun.
Aynen öyle, kılıflar geçirebiliyorum. Ben de pembe kılıflarımı geçirmeyi tercih ettim. Bence o
Sunumda supla tercih edilebilir ki ettim de ama ben özel misafirlerime yakışır bir supla tercih ettim.
Piknik masası gibi bir supla tercih etmedim. Piknik masası suplasını da görmüş olduk diyorum.
Hayatım, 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 sen böyle bir piknik masası gördün mü? Bak tekrar soruyorum.
Tatlım gördüm ve bu şekilde piknik yapıyorum ben.
Buna sen buna piknik masası diyemezsin.
Renkli renkli. Nasıl diyemem? Dolma var, her şey var.
Diyemezsin ya.
Ben pikniğimi bu şekilde yapıyorum zaten.
Ne yemek isterdin Dilara'cığım?
Ne yemek istediğimi konuşmuyoruz.
Balık mı yemek isterdin? Ne yemek isterdin yani?
Ne piknik masasında balık mı yiyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Ben balık da
Cevap
Yeniliyor canım.
yiyorum.
istiyorum. Piknik masasında balık mı yiyorsunuz?
Ben balık da yiyorum. Neden? Neden balık yenilmesin ki?
Yeniliyor canım dışarıda balık mangalları.
Piknik masasında.
Mangal, evet mangal yapılabilir.
Evet oluyor.
Kesinlikle buna katılmıyorum.
Yani şöyle olabilir. Dışarıda hiç mangal yapmıyor musun?
Kesinlikle bu... Dışarı piknikten bahsediyorum.
Tamam.
Tamam.
Mangaldan bahsetmiyorum.
Piknik dışarıda oluyor.
Tamam, o da piknik
Piknikle
Dışarıda evet
sayılıyor.
Tamam.
mangalın kavramını
oluyor.
Piknik nerede oluyor?
biliyor musunuz?
Piknik nerede oluyor? Bağ bahçede. Dağ bayırda oluyor yani.
Yani mangal.
Ben balık tercih etmiyorum. Mangal diyorsunuz, piknik diyorsunuz, eşleşiyorsunuz.
Balık da pişirilebiliyor.
Akşam yemeğindeki
Sen o zaman...
Belki ben tavuk sevmiyorum, balık seviyorum.
piknikte, akşam yemeğindeki piknikte tercih ediyorum. Siz şimdi yani benim suplama piknik diyorsunuz.
Yok hayır, katılmıyorum ben buna.
Bunu normal karşılıyorsunuz, öyle mi?
Hayır, ben beğendiğimi söylemedim.
Ben şu an bunu normal karşıladığımı söylemedim.
Hı.
Sen konuya giriş yaptığın için biz devam edeceğiz zaten.
Balık mangalda yapılabildiğini söylüyorlar şu anda.
Balığı mangalda yapılmaz demedim. Ben balığı piknikte tercih etsem de akşam pikniğinde güneş battığında tercih ederim en azından.
Piknik pikniktir. Sabah, gündüz fark etmez yani.
Piknik pikniktir, piknik masası budur diyorum. Piknik suplası diyeyim o zaman. Piknik suplası budur. Evet, cevap bekliyorum hepinizden.
Yani şöyle söyleyeyim.
Hangimizinki piknik suplasıydı?
Yalnız benimki kusura bakma da yani kareli kareli bildiğin ekoseydi yani.
Senin masandaki ekoseli peçetelerle sunumluğun
Aynen öyle.
Kesinlikle katılmıyorum buna.
kesinlikle pikniği andırıyordu bana.
İzleyenler de şu an gayet görüyor.
Hayır. İzleyenler de hak verecek zaten.
Hangimizin, sizin o zaman şık bir supladan haberiniz yok. Hangimizin suplası piknik suplasıdır? Ben bunu izleyenlere bırakıyorum. Yorumumu kapatıyorum. Size devrediyorum.
Masaya ilk baktığımda ben aslında pembe tonları tatlı hoşuma gitti benim ama işte yine son güne, 5. günde çok şık bir masa olarak yakıştıramadım. Bardakların tonunu çok beğendim. Sadece ayaklı bardaklarda su lekeleri çok fazla görüyorum. Bunları masada görmek istemezdim açıkçası.
Şöyle nokta nokta var. Gözüküyor zaten şuralardan.
Evet, suyu alınmamış gibi, dikkatli temizlenmemiş gibi benim masamda bunları aldım.
Evet.
Böyle robotların gözlerine soktun yani leke var mı diye.
Bana da aynı şekilde çatlak dediniz, leke dediniz.
Keşke sende aynı şey olmasaydı. Onun dışında masanla dediğim gibi ilkten uyumu duruyor ama detaylara indiğimde bu masa örtünle bu runner'ın takım değil diye düşünüyorum.
Değil değil, takım değil. Ben çok göz yormak istemedim. Bunun altı da pembeydi. İyice böyle çok fazla göz yoracağını düşündüğüm için çok fazla pembe olmasını istemedim.
Ama desenleri zaten hareketli. Sadece pembe.
O yüzden hani göz yormasın diye hani bunu alta koydum beyaz olarak.
Karışık gibi duruyor ama aynı kumaşta değil.
Konuşmuşken de fiyat almak istiyorum. Çay bardaklarını, ayaklı bardaklarının fiyatını öğrenmek istiyorum.
Tabii ki ayaklı bardaklar altılıydı. 1000 liraya aldım. Aynı şekilde su bardağını da 1000 liraya aldım. Onlar da altılıydı. Bu da hediyeydi. Canım halamın hediyesi. O yüzden fiyatını bilmiyorum.
Tabakların da takım değil. Onların da fiyatlarını ayrı ayrı alabilir miyim?
Tabii ki kızlar bu tabaklar da altılıydı. Onları da 600 TL'ye almıştım. Alttaki tabakları da yine altılıydı. Onları da 400 TL'ye almıştım.
Uygun almışsın.
Yemek takımını koymuşsun ya, onların fiyatı ne kadar?
Cansu yörene
12 kişilik 6.000 lira kız hanımlar.
Yörene has var mı?
Tabii ki.
Onu bize bir anlatır mısın?
Evet var. Dızbana var.
Hı hı.
Şurada ön tarafta görüyorsunuz. Trakya'ya ait bir börek. Ama karnabahar böreği olarak da biliniyor başka insanlar olarak. Çünkü böyle karnabahar şeklinde olduğu için karnabahar olarak da bilinen var tabii ki. Bilenler var.
Konya'ya has. Adı ne bir daha söyler misin?
Dızbana.
İlk defa duyuyorum
Kız bana.
Bize
Ben de.
da.
ikram edebilir misin, tadına bakalım.
Tabii ki.
Cansu, o böreğin adı dızmana, dilin sürçtü sanırım.
Gerçekten yanlış biliyor da olabilirim yani. Kusura bakmayın.
Bunu ne için kullanacağız?
Onu salata için kullanırsınız diye düşündüm aslında.
Delikli delikli. Salata derken hangi salata için kullanacağım?
Şu salata için kullanabilirsiniz diye düşünmüştüm.
Ama bunun altı delikli, bunu aldığımda dökülme ihtimali çok yüksek değil mi?
Ama dökülebilecek sıvı akışkan bir şey yok ki.
Ama hayır, bunun yani bu masada yeri var mı kızlar sizce, hanımlar?
Bence yok.
Bence yok. Benimkine o kadar laf
Bence de yok.
Ki benim yeri olduğu halde bu balığı bununla mı alacaksınız diye de yorum
edildi.
Yani
yapmıştınız.
Yine gözüme çarpan cam.
Neye yorum yaparsanız ona düştünüz, onu da söyleyeyim.
Ben sana yorum
bunun yeri burası değil.
Dilara.
yaptığım şeyi tekrar söylemek istiyorum Dilara bu arada. Orada cam kabın kapağına bir kısır koyulmuş sanırım.
Hı hı.
O da hiç hoş değil gerçekten.
Şunu diyorsun değil mi?
Ama ben onu gerçekten sunumluk olarak kullanıyorum.
Evet.
Kapağı da kullanıyorum kızlar.
Sonuçta o bir cam kap.
Final masası ya bir de hani.
Ve özellikle zaten göz yormayacak şeyler tercih etmeye çalıştım.
Yani kapağın ne işi var?
Hani bir mermer dersen yok Beyza'cığım.
Göz yormayacak dedin de şu ortadaki runner gerçekten göz yoruyor.
Şık bir mermer demek istedin galiba.
Yani şu ortadaki runner var ya, pembeli.
Hangisi? Runner.
Evet.
Ama aslında göz yormasın diye tam takımını bile koymadım.
Bana bir mermer vurgulaması yaptın ama benim şık, ayakları gold olan mermer sunumluğumla almış olduğun cam kabın kapağını bir mi tutuyorsun? Kızlar hangisi daha şıktı bir söyler misiniz
Gerçekten şimdi o arada
Yani sunumluk
lütfen ya?
bir fark var.
olarak cam olarak kullanıyorum.
Ama bu
Çok kel alaka
Cam.
sunumluk değil ki.
oldu gerçekten.
Bu sunumluk değil. Yani sen aslında bunun altındakini kullanman gerekiyordu. Bu onun kapağı. Bu onun kapağı yani.
Burada da mangal maşası var herhalde yine.
Çok piknik dedik, çok
Bana o kadar laf
Evet.
mangal dedik.
söylendi.
O zaman bir de mangal yapalım.
Çağırdın yani.
Piknikten mangala geçelim. Bu da herhalde mangal.
Dilara'cığım öncelikle o mangal maşası değil.
Ne maşası bu?
Ben onları gayet de sunumlarda kullanıyorum.
Hayır, o gerçekten mangal maşası.
Hayır, bunun bir büyüğü var, o mangal maşası ama bu
Ama
O da
değil.
baksana.
mangal maşası.
Bak.
Biz mangalı onunla yapıyoruz bu arada, söyleyeyim.
Ben hani bir büyüğü var, onu mangal maşası diye biliyorum.
Şöyle uzatayım.
Ama buna da mangal maşası diyoruz.
Çünkü ben normal hani servislik olarak almıştım hepsini.
Peki ben bunları sorabilir miyim?
Masamdan anlayacağınız üzere biraz çocuksu bir yapım var. O yüzden flamingoları çok seviyorum.
Hı hı.
Bardaklarda da aynı detaylar var.
Bir anısı var mı?
Aslında bir anısı yok. Çok seviyorum küçüklüğümden beri.
Dekor olarak mı koymak istedin yani?
Evet, dekor olarak size de göstermek istedim canım flamingolarımı. Bu kadar.
Evet, güzel.
Bu arada ben çatal bıçağın fiyatını da öğrenebilir miyim?
12.000 lira civarıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Kaç tane setin içerisinde?
12'li.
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 Anladım.
Pikniğimizi, mangalımızı mum eşliğinde mumumuzu yakarak yaparız. Biraz daha romantik olur ha.
İşte piknik masasında olmadığını anlıyorsun mum olmadığı için.
Aynen.
Hayatım emin misin? Ben mumları bu final masasında şandamda beklerdim. Bu daha böyle zemin mumu.
Daha gösterişli bir şey, yani mum kullanmak
Dekoratif bir mum olarak.
Evet, haklısınız.
istiyorsan daha gösterişli bir şey olmalıydı.
Ona da söylemek istiyorum. Şamdanım vardı ama maalesef çok yüksekti. İyice masayı kapatacağını düşündüğüm için bu şekilde koymayı tercih ettim.
Yani bu masaya uyumlu muydu peki şamdanın?
Yok, uyumlu da değildi. O yüzden koymak da istemedim açıkçası.
Yani en azından şey yapabilirdin, uyumlu demiş olsaydın
Evet ama uyumlu da değildi.
aşağıya bir yere koyardın.
Hani gold da altı hiçbir şekilde uymazdı.
Anladım ama bu masada dediği gibi olmamış
Mum da
Hem de çok
yani.
uymamış ama. Haksız mıyım?
yüksek olacaktı. Zaten şu kadar falan olacaktı.
Haklısın.
Ben renk katmak istedim Dilara'cığım. Senin önüne koydum özellikle.
Rengine bir şey demiyorum. Ben zaten renkliyim hayatım.
Yani renk seçimine aynen bir şey demiyorum ama final masasında ben bu görüntüyle karşılaşmak istemezdim.
Çok şükür.
Kendi masamdan sonra yani gördün zaten, dediğim gibi 4 günü biz geçtik, kısa bir zaman dilimi değil. Finale doğru ilerliyoruz ve finale yaklaşmışken bu masa hiç olmadı.
Yani sizin kendi tercihiniz tabii ki, saygı duyuyorum.
Ama tercihimiz falan diye bir şey yok tabii ki.
Misafirlerim olduğunuz için saygı duyuyorum ama ben gerçekten masama güveniyorum. Masamı da çok beğendim. Gerçekten çok tatlı bir masa olduğunu düşünüyorum.
Yani bununla 100.000 TL ödülü kazanacağını düşünüyor musun?
Evet, kazanacağımı da düşünüyorum.
Hayırlısı olsun.
Masa yorumlarınız bitti mi hanımlar?
Evet.
Evet.
Cansu, iyi misin? Yüzün düştü biraz.
Yok yok, çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Eleştiriye açığız tabii ki. Sonuç olarak Gelin Evi programındayım. Tabii ki eleştireceğim. Bakalım yani kızların kendi yorumları, saygı duyuyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Pekala, madem yorumlar bitti, siz bir şeyler atıştırın, sonra oturma bölümünde buluşalım. Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkürler.